Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Gazeteci yazar Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün yirmi Ağustos'u yirmi bir Ağustos'a bağlayan gece yarısı ve e, birkaç saat önceki programda sizinle konuşmuştuk. Bu akşam bir de bir ekstra video yayınımın olacağını söylemiştim. E, konu yine Rusya-Ukrayna Savaşı aslında, yani Rusya-Ukrayna Savaşı ile yakından bağlantılı bir konu. Fakat bu sefer konunun bir başka cephesine değineceğiz. E, hatırlarsınız bundan e, iki ay kadar önce İsviçre'de Ukrayna'nın barış konferansı düzenlenmişti. Üst düzey, yani Batı dünyasından bütün devletler katılmıştı. Onun dışında dünyadan farklı devletler katılmıştı. Bazıları Cumhurbaşkanı, bazıları Başbakan, bazıları mesela Türkiye gibi Dışişleri Bakanı düzeyinde katılmıştı. Ukrayna'nın öncülüğünde düzenlenen bu barış zirvesine ve bir konferansın sonuç bildirgesi imzalanmıştı ve sonuç bildirgesini imzalayanlardan biri de bu daha sonra ortaya çıkmıştı ve Türkiye'de epey bir sansasyon yaratmıştı. Bu bildirgeyi imzalayanlardan biri de Fener Rum Patriği Bartolomeos idi. Halbuki bu bildirge sadece e, devlet yetkililerine, yani e, sadece Cumhurbaşkanı, Başbakan veya Dışişleri Bakanlarına açık olan bir bildirgeydi. E, Fener Patriği de sanki bir devleti temsil ediyormuş gibi ayrı bir varlık olarak bu bildirgeyi imzalamıştı. Ve üstüne üstlük de Türkiye'nin kabul etmediği bir sıfatı kullanarak ekümenik patrik sıfatıyla imzalamıştı. Bu konuyu hatırlarsınız. İşte şu anda Ukrayna'da son birkaç gündür meydana gelen bazı gelişmeler bu olayın, yani bu skandala neden olan olayın gelişmelerin devam ettiğini, edebileceğini gösteriyor. Mesele nedir? Mesele şu. Ukrayna parlamentosu bu geride bırakmakta olduğumuz gün bir yasa tasarısını kabul etti. Bu yasa tasarısına göre Rusya ile bağlantılı dini cemaatler yasaklanıyor. Yani ve Rus Rus Kilisesi ile Rus Ortodoks Kilisesi ile bağlantılı olan kiliselerin yasaklanması kararı alındı. Tabii Rusya ile Ukrayna savaş halinde, bu yani anlaşılabilir bir durum. Fakat meselenin biraz daha derinine indiğimiz zaman şöyle bir durum söz konusu. Ukrayna'nın nüfusunun çok büyük kısmı, Ukraynalıların çok büyük kısmı tıpkı Ruslar gibi Hristiyanlığın Ortodoksluk mezhebine mensup. Fakat Ukrayna'daki Ortodoks cemaat iki parçaya bölünmüş durumda. Ee, Ukrayna e, Ortodokslarının büyük kısmı hala Moskova Patrikhanesi'nin Ukrayna koluna bağlı durumda. Yani bütün savaşa rağmen, her şeye rağmen e, Ukraynalıların büyük kısmı hala bu kiliseye mensup durumda. Buna karşılık E, milliyetçi çevreler, bazı milliyetçi çevreler Ukrayna'nın bağımsız olduğu bin dokuz yüz doksanlı yılların başlarında Moskova Patrikhanesi'nden ayrılıp kendi kilise teşkilatlarını kurmuştu. İşte bir tanesine e, Kiev Patrikhanesi adı verilmişti, bir tanesine Ukrayna Otosefal Ortodoks Kilisesi adı verilmişti e, vesaire. Fakat bu milliyetçi kiliseler iki bin on sekiz yılında Fener Rum Patrikhanesi'nin e, himayesine girdiler ve Fener Ukrayna'da kendisine bağlı bir dini teşkilat kurduğunu açıkladı. Ee, Ukrayna'nın Ortodoks Kilisesi adlı bir teşkilat. Yani dışarıdan bakıldığı zaman e, milli, ayrı, bağımsız bir Ukrayna Ortodoks Kilisesi gibi görünüyor. Fakat aslında üst merci olarak e, tamamen Fener Patrikhanesi'ne bağlı bir e, teşkilat. E, dolayısıyla şu anda Ukrayna'da biri Moskova'ya, e, biri e, Fener'e bağlı olan iki ayrı teşkilat ortaya çıkmıştı ve bu sadece bir dini çatışma değil. Yani şimdi e, videoyu seyredenler ya bir sene bundan biz hani uluslararası ilişkiler dinleyeceğiz, işte Rusya-Ukrayna savaşı hebele hübele falan demeyesiniz. Yani konu çünkü uluslararası ilişkilerle doğrudan bağlantılı, çünkü bu e, kiliselerden birini, Moskova Kilisesi'ni Rusya destekliyordu. Fener Patrikhanesi'ni ise Amerika destekliyor ve Amerika'nın Fener Patrikhanesi ile olan ilişkisi hiç de yeni değil. bin dokuz yüz kırkların ikinci yarısından itibaren Amerika Doğu Avrupa'daki Ortodoks nüfusu, yani Balkanları, diğer Doğu Avrupa'daki Ortodoks halkları etki altına almak için Fener Patrikhanesi'ni kullanıyor. Ve o zamanki Fener Patriği Asenagoras bin dokuz yüz kırkların sonlarında İstanbul'a gönderilmişti. Normalde Fener Patriği Asenagoras Amerikan vatandaşı bir Rum idi. E, fakat o zamanki Amerikan Cumhurbaşkanı Truman'ın özel uçağıyla İstanbul'a gelmişti. Bir gece içinde Türk vatandaşı seçilmiş, e, Türk vatandaşlığına getirilmişti ve Patrik Asenagoras şunu söylemişti. Ben Truman doktrininin dini ayağını oluşturuyordum. Yani Amerikan Cumhurbaşkanı Truman kendi siyasi çıkarları için beni kullandı demiş, e, demek istemişti çok açık bir şekilde. E, ve o zamanlardan beridir e, Amerika e, bu konularda hep Fener Patrikhanesi'ni kullanıyor ve daha da geniş şekilde kullanmak istiyor. Ve e, Amerika'nın Türkiye'ye yaptığı bazı baskılar var. Bazı şeyleri kabul ettirmeye çalışıyor. Hem Amerika hem de Avrupa Birliği. Bunlar arasında Fener Patriği'nin bütün Ortodoksların mutlak lideri olarak tanınması talebi var. Halbuki mesela Gürcü Ortodoksları Fener'in böyle bir yetkisini tanımıyor. Fener bizim tamam hani biraz onursal olarak liderimizdir fakat bizim işimize karışamaz. Bizim abimiz, yani bizim öyle büyüğümüz falan değildir e, diyorlar. Bulgarlar tanımıyor, e, Sırplar tanımıyor Fener'i. Fakat Amerika ile Avrupa e, Ortodoks dünyasında olmayan bir şeyi, Fener Patrikhanesi'nin mutlak liderliğini Türkiye'ye kabul ettirmeye çalışıyor ve onunla da bağlantılı olarak Fener Patriği'nin Türk vatandaşı olma şartını kaldırtmaya çalışıyor.
Böyle bir şeyin olması ne anlama gelecek? Bu Türkiye'nin, yani İstanbul'un göbeğinde Türkiye'nin hiç denetleyemediği bir yapının ortaya çıkması anlamına gelecek. Çünkü Türkiye şu anda bile Fener Patrikhanesi'ni doğru düzgün denetleyemez iken bir de Fener Patriği'nin Amerikan vatandaşı falan olması halinde Türkiye böyle bir yapıyı hiç denetleyemeyecek. İstanbul'da devlet içi devlet tarzı bir yapı ortaya çıkacak. Bunun halbuki Lozan Antlaşması'na tamamen aykırı bir durum olduğunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Neden? Çünkü Lozan'da Türkiye karşısındaki bütün ülkelere neyi kabul ettirmişti? Tamam demişti. Fener Patrikhanesi Türkiye'de kalabilir. Fakat Fener Patrikhanesi sadece e, Türkiye'deki Rum Ortodoks cemaatin dini temsilcisidir. Başka da hiçbir şey değildir. Başka hiçbir yetkisi yoktur diye bunu kabul ettirmişti. Dolayısıyla e, şimdi Fener Patrikhanesi'nin e, e, bu coğrafyada e, böyle e, devlet tarzı, yani devlet başkanlarına, devletlere özgü bir bildiriye imza atması bir kere bunun ihlali anlamına geliyordu. E, bugün e, kabul edilen kararnamenin bununla ne ilgisi var? Şöyle bir ilgisi var. Şimdi e, Ukrayna'da e, savaş başladıktan sonra Rusya ile bağlantılı her şey tabii doğal olarak sakıncalı ilan edildi. Ve şimdi e, Moskova Patrik, e, Moskova Patrikhanesi'nin Ukrayna kolu da daha iki bin yirmi iki yılında Rusya ile bağlarını kestiğini açıklamıştı. Fakat Ukrayna'da pek çok çevre bunu samimi bulmadı. Ve e, bu kilisenin e, bir e, dokuz aylık bir süre içinde e, Rusya ile her türlü bağlantısının kestiğini e, te, e, tespit edilmesi gerekecek. Yoksa tamamen feshedilecek. Fakat bu konuyla ilgili olarak Zelenski bugün bir açıklama yaptı. Zelenski dedi ki biz bu konuyla ilgili olarak Fener Rum Patrikhanesi ile temas halindeyiz dedi. Dolayısıyla şöyle bir ihtimal söz konusu. Ukrayna'daki bütün Ortodoksların, Ortodoks cemaatlerin Fener Patrikhanesi'ne bağlanması gibi bir ihtimal söz konusu. Böyle bir durum neye yol açabilir? Bu Fener Patrikhanesi'nin Ukrayna'daki on milyonlarca Ortodoks'un lideri olma iddiasına yol açabilir ve böyle bir durumda da Fener Patriği Türk devletine ben e, yani sadece İstanbul'daki Rumların dini temsilcisi değilim. Ben bu kadar hani koskoca yetkililere sahip, yetkililere sahip biriyim. Ben Lozan'ı falan tanımıyorum demesine yol açabilecek bir durum. Dolayısıyla Rusya'nın e, Ukrayna'yı e, işgali, Ukrayna'ya saldırısı hiçbir şekilde kabul edilemez. Ukrayna'nın bağımsızlık ve toprak bütünlüğü Türkiye açısından son derece önemli bir konu. Fakat e, Ukrayna'da bazı gelişmeler Türkiye'nin e, Lozan'daki e, kabul ettirdiği statüyü tehdit edebilecek nitelik taşıyor ve Lozan Antlaşması'nda biz öyle sokakta bulmadık. Kurtuluş Savaşı'nın Kurtuluş Savaşı'nda binlerce şehidin kanları sonucunda elde edilmiş bir zaferin temsil, e, tescili idi Lozan Anlaşması. Dolayısıyla Türkiye'nin bu coğrafyadaki bütün gelişmeleri son derece yakından takip etmesi gerekiyor. Bu arada konuyla ilgilenenlere ben kolay okunabilir türden bir kitap olan kendi kitabımı Rusya Batı Çatışmasında Fener Rum Patrikhanesi adlı kitabımı e, naçizane tavsiye ediyorum. Bu kitabı bulabileceğiniz linki de bu videonun altında sizlerle paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.